RN Donanım'dan hepinize merhaba dostlar. Bugün çok iyi bir telefon inceleyeceğiz. Bu telefonun şu anda Türkiye'de satışı yok fakat ileride illaki olacaktır. Çünkü Lite modelleri Türkiye'de çok satış yapıyor bildiğiniz gibi. Aynı Xiaomi'nin Mi Note 10 Lite modelinde olduğu gibi bu telefonda Türkiye'ye geldiği zaman fazla bir satış yapacaktır. Burada Xiaomi Mi 10T Lite modelini inceleyeceğiz. Küçük bir intro geliyor. Ondan sonra videoya geçiyoruz. Şimdi telefonun dış tasarımından başlamak istiyorum. Telefonu ön taraftan baktığınız zaman çene kısmı hafiften kalın gözüküyor bana. Hani biraz daha inceltilebilirdi ama burada az bir şey orta seviyede bir kalınlığa sahip. Telefonun ön kamerası delikli bir kamera ile geliyor. Orta üst tarafta kalacak şekilde Xiaomi konumlandırmış. Ön tarafında maalesef ki Edge yani kıvrımlı bir ekran bulunmuyor. Hemen ön tarafından arka tarafına geçtiğimiz zaman arka tarafında yan tarafları kıvrımlı bu şekilde geliyor. Kamera sensörleri bir tane dairenin içine sıkıştırılmış şekilde geliyor. Burada 4 tane kamera sensörü bulunuyor ve bu dairenin içine sıkıştırılmış bir biçimde geliyor. Dual flash ise telefonun arka tarafından baktığınız zaman dairenin sol tarafında kalacak şekilde geliyor. Telefonun dış görünüşü bu şekildeydi. Şimdi ağırlığına ve kalınlığına baktığımız zaman telefonun kalınlığı 9 mm'lik bir kalınlığı bulunuyor. Ağırlığı ise aslında Lite modeli diyoruz fakat 214 gramlık bir ağırlığı bulunuyor. Gövde malzemesi kapakta cam kullanılmış ve çerçevede ise plastik kullanılmış. Şimdi gelelim telefonun teknik özelliklerine. Ekranından başladığımız zaman 6.67 inçlik IPS LCD bir ekranla geliyor. Bu ekranımız 1080p Full HD Plus çözünürlüğe sahip. Piksel yoğunluğu 395 ppi'lik bir piksel yoğunluğu bulunuyor. Yani ne kötü ne de iyi bir piksel yoğunluğu. Bunun yanında ekran gövde oranı %84,25 olarak gelen telefonumuzda ekran dayanıklılığı Corning Gorilla Glass 5 camını kullanmışlar. Şimdi gelelim önemli yerlerden bir tanesi ekran yenileme hızı. Bu telefonda 120 Hz'lik ekran yenileme hızı bulunuyor. Bunun avantajı ne olacak? Yani siz ekrana baktığınız zaman uygulama ya da video 120 karede oynatılabiliyorsa bu telefon 120 kare şeklinde ekranda o videoyu ya da oyunu oynatabiliyor. Bunun sayesinde çok akıcı bir ekran deneyimi yaşamış oluyorsunuz. HDR, HDR10 destekleri telefonumuzda bulunuyor. Dediğim gibi Edge ekran bulunmuyor fakat 2.5D kavisli ekran bulunuyor. Ve dokunmatik tepki hızı ise 240 Hz olarak gelen ekranımızda maksimum parlaklığımız 450 nitlik bir parlaklıkla geliyor. Ben araştırdım fakat bulamadım. En yüksek parlaklık bu şekilde gözüküyor 450 nit olarak. Ama ben 450 nit olduğunu düşünmüyorum. Daha fazladır. Çünkü 450 nit bu ekrana koymazlar. Şimdi bataryaya geldiğimiz zaman neden ağır olduğunu zaten buradan anlıyorsunuz. 4820 mAh'lik bir bataryası bulunuyor. Hızlı şarj olarak hızlı şarj desteği bulunuyor. Çünkü yüksek bir bataryaya sahip. Burada 33 wattlık bir hızlı şarj özelliği bulunuyor telefonumuzda. Ve USB çıkışına baktığımız zaman USB Type-C USB çıkışıyla geliyor. Maalesef ki telefonumuzda kablosuz şarj desteği bulunmuyor.
Bunun yüzünden sadece kablo ile şarj edebiliyorsunuz. Kameralara geldiğimiz zaman burada 64 megapiksellik ve f1.89 diyafram açıklığına sahip optik görüntü sabitleyiciye sahip olmayan bir ana kamera sensörüyle geliyor. Bu ana kamera sensörümüz Sony'nin IMX682 sensörüyle gelirken içinde 6 elementli lens bulunuyor. Bunun sayesinde çektiğiniz fotoğraflar bir o kadar iyi oluyor. Burada kullanılan Sony'nin IMX682 sensörü güzel bir sensör fakat Xiaomi'nin kendi kamera arayüzü yani o kadar verimli değil bence. Çünkü GCam yani Google kamerayı kullandığımız zaman normal kamera uygulamasından kat ve kat daha fazla performans aldığımı gördüm. Ve ileride bunun da videosunu yapar mıyım yapmaz mıyım hiç bilmiyorum. Lafta kalsın şimdilik. Diğer sensörlerimizde ikinci kameramız 8 megapiksel ve f2.2 diyafram açıklığına sahip 120 dereceli ekstra geniş açılı fotoğraflar çeken ekstra geniş açı kamerası. Bu ekstra geniş açı kamerasının içinde 5 elementli lens bulunuyor. Bunun sayesinde yine 6 elementli lensin bir tık altı olarak daha iyi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Üçüncü kameramız ve dördüncü kameramız 2 megapiksel değerinde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Bunlardan bir tanesi makro çekim kamerası, diğeri ise derinlik algısında kullanan bokeh kamerası. Bunun yanında makro çekim kamerasıyla 4 santime kadar makro çekim fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Şimdi telefonun ön kamerasına geldiğimiz zaman burada Xiaomi ön kamerayı çabanmıyor. Yanlış yapıyor çünkü ön kamerayı daha çok kullanıyor bazı kişiler. Burada 16 megapiksel değeri güzel bir değer. Fakat burada diyafram açıklığı f2.45 olarak geliyor. Bu da yüksek bir diyafram açıklığı. Hani bunu az bir şey daha f2.2, f2.0'lara falan düşürse daha iyi olur fakat düşürmüyor. Bunun yanında yapay zeka ile portre modu desteği bulunuyor bu telefonda ve 5 elementli lens de ön kamerada bulunuyor. Şimdi video kısmına geldiğimiz zaman ön kameradan devam etmek istiyorum. Ön kamerada 1080p'de 30 FPS videolar alabiliyorsunuz. İleride belki buna 720p'de 120 FPS slow motion desteğini de sunabilir Xiaomi. Arka kameraya geldiğimiz zaman arka kamera 4K'da 30 FPS, 1080p'de ise 60 FPS desteklerini bize sunabiliyor. Optik görüntü sabitleyici yoktu fakat EIS yani dijital görüntü sabitleyici bu telefonda bulunuyor. 30 FPS videolar çektiğiniz zaman bir nebze de olsa görüntü sabitlemede işe yarıyor bu EIS. Slow motion kısmına baktığımız ise 720p'de 960 FPS'e kadar slow motion videolar çekebiliyorsunuz. Şimdi gelelim telefonun kalbinde yatan Yonga setine. Burada Snapdragon 750G'yi ilk kez duyacaksınız. Telefon 5G'yi destekliyor. Aslında orta seviye bir işlemci için Qualcomm 5G'yi destekleyen bir orta seviye işlemci yapmış. Hatta orta seviyenin bir tık üstü işlemci diyelim. Neyse, GPU frekansına baktığımız zaman 2.2 GHz'lik bir GPU frekansı bulunuyor ve bu işlemcimizin içinde 8 tane çekirdek bulunuyor. Grafik işlemcisi Adreno'nun 619 grafik işlemcisiyle birlikte gelirken GPU üretim teknolojisi 8 nanometre ile güzel bir değere sahip. RAM seçenekleri olarak 6 GB'a sahip RAM seçenekleri bulunuyor ve hafıza seçenekleri olarak ise 64 ve 128 GB'lık hafıza seçeneğine sahip modelleri bulunuyor. Bunun yanında RAM tipi LPDDR4X olarak gelen telefonumuzda dahili depolama biçimi ise UFS 2.1 olarak geliyor. Ve son olarak donanımda hafıza kartı desteği de bulunuyor. Bunun sayesinde 512 GB'a Kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz bu telefona. Kablosuz bağlantılarına baktığımız zaman demiştik zaten 5G destekliyor bu telefon. Bunun yanında Wi-Fi 5 desteğini bu telefonda bulabiliyorsunuz. NFC desteği de bulunuyor. Bunun sayesinde ödemelerinizi telefon üzerinden yapabiliyorsunuz. Ve son olarak kızılötesi sensör bu telefonda bulunuyor. Ses çıkışlarına baktığımız zaman 3.5 mm'lik jack girişi bu telefonda bulunuyor. Hoparlör olarak tek değil iki tane hoparlörü bulunuyor. Bunun sayesinde ses deneyimi iki kat daha arttırmış oluyor ve hoparlör olarak çok iyi bir telefon. Suya dayanıklılık ve toza dayanıklılık maalesef ki bulunmuyor. Eğer bu telefonu alırsanız sudan ve tozdan uzak tutmaya çalışın. Güvenlik kısmına geldiğimiz zaman parmak izi okuyucu bulunuyor fakat ekranın içinde bulunmuyor çünkü IPS LCD bir ekran. Bunun yerine yan taraftaki çerçevede bulunuyor. Bunu güç tuşuyla birlikte konumlandırmışlar. Eğer parmak izini kullanmak istemezseniz ön kameradan yüz tanıma ile ekran kilidi açma özelliği de bulunuyor. SIM kartına baktığımız zaman burada 3 tane slot bulunuyor. Bunlardan bir tanesi micro SD slot olarak gelirken iki tanesi ise SIM slot olarak geliyor. Dostlar, telefonun fiyatı 280 euro ile başlayan fiyat etiketine sahip olacak. Ama bildiğiniz gibi yurt dışında 280 birime alınabilen telefon Türkiye'ye geldiği zaman yüksek meblağlara çıkabiliyor. Burada 3000-4000 TL'lere kadar oynayacağını düşünüyorum bu telefonun. 3000-4000 TL arasında olacaktır büyük ihtimalle. Yani 4000'ün üstünü görmez diye düşünüyorum umarım. Fiyatı sizce ne kadar olur ve bu telefon alınır mı sizce? Aşağıda yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere, hoşça kalın.